Hayır abi yani bazıları o kadar cringe ki harbiden yani insan evladının yapmamız gereken şeyleri yapanlar var ya. Bak kendi başıma triggerlandım şu an. Arkadaşlar bana diyorlar ki sen bu gözlüğü kıramazsın. Bu gözlük 300 lira diye kıramazsın diyorlar. Hadi isteyin o zaman. <laughs> Kıramadı onu Yo. <laughs> evet. Yok artık. Belki. Evet. Dur dur dur. Sakın geçme. Biraz yaklaş. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaşır mısın lütfen? Çünkü sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ama sen çok tatlısın. Neden ya? Bakın, bakın, güzelliğine bakın. Sizde olmayan asalete bakın. Yapın, yapın, fesatlık yapın. Sizde... Ne diyeyim ki ben şimdi ya? Yorum yapılacak da bir şey yok ya arkadaş. Yani dil atan bir dayı var. Sağda va, va, va diyen <laughs> kadın var. Şevki abi ne yapıyorsun ya? Lan bu ne böyle lan bu neyin nesi ya? Allah Allah. ejit mecit şeyle beni buluyor lan. Yat bu dondurma gibi böyle. Bu ne böyle ya? Bir, tadına bak, bak lan kanki. Bir bakayım bunun tadına. Ha yumuşacık var ay lan bunu yiyse lan. Beğendin mi? Lan bu neyin nesi böyle lan? Ne bunda bir şey yok. Dondurma nedense bu hayatta çok sevdiğim şey. Yalamayı sevdiğim çok, çok şey. <laughs> Yalamayı sevdiğim çok şey. Aaa dişim yok. Aaa dişim yok. <laughs> dayı ne yapıyorsun dayı? Adam gitmiş pahalı araba olmuş. Herkesin gözüne sokuyor. Valla ben hayatta sokmam. Lüks olduğu bile anlaşılmıyor. Şimdi Muhtemelen... bak bu dayı belli taşak geçiyor. Nasıl belli olmuyor? Adamlık budur işte. <laughs> Velhasıl Kerem, gölgesiz olmayı. Y Yürü be! Sonuna kadar hak veriyorum. Sonuna kadar hak veriyorum. Aklıma da her logo gördüğümde bu böyle közcü tipinde kolunda saat, e, Instagram'a atılan o böyle karartma efektiyle direksiyon tutulup ya da böyle bir radyoyu çekerken e, ama radyoda ne çaldığını çekerken arabanın logosunu da gösterme açısıyla vurgu yapılan içeriklere çok tilt oluyorum görgüsüz olmayın adamın şirin olduğuna bakma yeri geldiği zaman milletin canını o kadar çok yakarım ki aklınız şaşar yeah. <laughs> ara Ben logoyu mu çekiyorum? Amına koduklarım. Beni niye dik... Ne? Sen benim chatime küfür mü ediyorsun lan? Sen de yapıyor musun lan onu? Mert yapıyorsan senin ben ta ağzına sıçayım. Bir dakika gel bakayım sen mi ya? Hayırdır lan? Hayırdır? Ben logo mogo çekmiyorum ben sadece müziği atıyorum yani ben. Hiç attı. niye etiketlediler? <laughs> <olarak gülüyor> <istedim. gülüyor> Demek ki yapmışsın ki etiketliyorlar amına koy. Hayır boş yapıyorlar ya ben ne zaman logoyu çekip atmışım. Görgüsüz müyüz biz? Bir dakika dur şöyle anlarız. Mert'in arabasının markası ne? Markayı anlarlar abi o zor bir şey değil ki. <laughs> Şaka yapıyorum lan. Dur bakayım bir çete sorayım. Buna koduklarımı ezber Meredes, ya Meredes vardı bir tane ya dur bir dakika hatırlıyor musun onu Mert? Melit Melis. <laughs> hayır hayır, Mercedes satmak işte almak isteyen ee, miydi? Melit Melis. Alo merhaba. Merhaba. Abi bize bir Meredes lazım ya. Meğeriz, meğeriz. <laughs> araba, araba. Sana aradım. Sana aradım. Sana aradım, sana. Sen <laughs> araba araba var. Ne <laughs> <mâles>. <laughs> <laughs> var? Ne aradım. Sen aradın? var? Araba biz. Ne var? Ne var? Ne

O araba ne kadardır? Araba mı? He. Araba lira. Çok. çok. Çok! Üç bıçak. Ne <laughs> yaptın? Üç bıçak, üç bıçak. <laughs> Olum be? <mı>? Ben çok <laughs> He. Nereden arıyorsunuz sen, nereden? Urfa, Urfa. Urfa'dan mı? He. <gülüyor> <gülüyor> dur dur, dur ne Neyse aklıma geldi. Evet Mert senin bu arada şaka bir yana Mert'in böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Adam sonradan böyle görgüsüzlükler olan bir adam değil arkadaşlar. Yedirtmem yani. Değil e, mi Mert abi. kardeşim? Ben yani müziği atıyorum. Müzik benim amacım. Hiç peki müziği atarken böyle logoyu gösterdim mi? Allah Kur'an'ı bir kere bile yapmadım. O görgüsüzlük abi ben kime neyi kanıtlayacağım da ya Bu arada da Bak evet. görgüsüzlük değil yani şöyle. Sen Bence gel görgüsüzlük abi Hayır, videoyu oğlum, çekerken şimdi birden Mercedes bak, logosunu çekmek bunu yapan varsa görgüsüzdür benim bu, gözümde. Bu bunu bilerek yapı bunu bilerek yapılması görgüsüzlük zaten. Yani hani ne olmuş yani hani bu, bu arada sadece araba lüks olduğu için değil genel olarak yapmak zaten komik ben gülüyorum ya ne bileyim böyle gözüne sokmalık bak ben buna biniyorum ben bunu kullanıyorum diye. Ee, ama Mert yapmaz öyle bir şey. Yok ya, yapmıyorum abi bak kanıtlarım bir buçuk yıllık bunların arşivi duruyor Instagram'da. Mert abim candır gerisi hikaye demiş kardeşim benim. Eyvallah kardeşim. <gülüyor> <gülüyor> Neyse. TikTok cringe o videoya devam ediyorum bak. Hadi iyi seyirler abi. Hadi mucuk gelirim yine. Bizim kimseden çekindiğimiz falan yok. Unutmayın ki kral olsanız kraliçeyi sikeriz. <laughs> Dönmeyi bayılmaz zannediyorsunuz. Ben sizde biliyorum. Stajyer mafyalar. Şartlar. Benim abim bir çiğ köfteci. Ee, ne olmuş? Seni dürme sarıp yer. Olamaz. Çiğ köfte yer misin? Hayır. Çiğ köfte yer misin? Hayır. Yemezsen yeme ben yerim. Ağzı kapalı olan an <laughs> Bu arada reisi görüyor musunuz reisi? Az önceki TikTok'ta hiçbir şey anlamadım. Ta fıstıklarını bile çöpe atıyorum ben. Kimsenin tribini çekemem canım. Net. Dağı, yağmur, yağmur bura. Reis ama atılmaz ki o da ya. Canım çekti şimdi. canım. Orhan Kaya. Yok nimet şeyi yapmayın. Nimet ayrı konu da. O da atılmaz yani. <laughs> ben, ben zengin bir, bir koca bulacağım kendime. kendime. Senin gibi ne olacağı ben bilinmeyen biriyle evlenir miyim hiç? Ya <laughs> Gülbahar abla yapma. Yürüyüşümüz herkes herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Kafasına mermi yerken elindeki sigarasını bırakmayan adam size vatanı mı bırakacak? Gökteki kartallara, yerdeki aslanlara, dağda ispat selam olsun. Ne ona Bak seni bir daha uyarmayacağım. Kuzenimle düzgün konuş. İstanbul'a getirtirme beni bir daha. Akıllı ol. Oğlum TikTok'tan rojo mu kesiyorlar? Videolarımda oynayacak manken gibi dansöz arıyorum. Videolarımda oynayacak dansöz arıyorum. Şöyle manken gibi videolarımın izlenme oranını bayağı bir arttıracak. Oynamasını bilen dansöz arıyorum. Sen beyaz adlı prensi beklesin ama sen ya almaz ya pas attı aşiret çocuğu gelir. Delal amin. Yo. <laughs> evet. Yok artık. Belki. Evet. Yedi. Engobaki. Bunlar güzel değil ya. Dur. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın ya. Vallahi yapmayın oğlum. Bunları yarın bir 3-5 sene sonra izlediğiniz zaman ya da birileri böyle işte YouTube'da gördüğü zaman olmaz ya. Gerçekten yabancı TikTok'ları inceliyor musunuz hiç? Yabancı TikTok'larda bunu yapanlar illaki vardır ama yabancıdan kastım öyle daha çok Avrupalılar. İşte Amerikalılar. Ben onlarda genelde denk geldiğimde ya da onlar sunuluyor. Biz bunları gereksiz mimleyip gereksiz reklamlıyoruz belki de. Hani kendimizi daha çok rezil etmek için uğraşıyoruz. O ayrı bir tartışma konusu da. Bize dalga geçmek için yapıyorlar. Peki şeye ne diyorsunuz? Hani bunlarla dalga geçmek için de bir yandan da e, çekeyim atayım bir yandan da aynı şeyleri yapma usulüne ne diyorsunuz? E şimdi ben TikTok hesabı açıp bunların mimlerini, bunların böyle dalga geçeceğimiz detaylarıyla kendim çekip yapıştırsam. Ama bir yandan da hani anladın mı? Atmış e, da oluyorum işte hem taşak geçiyorum hem de atıyorum misali. Bunda yapan çok kişi var. Rani'nin Rani TikTok'u mu var lan? Çok iyi olur reis. Yaptın mı lan böyle bir şey? Ya abi kime laf soksam bizimkilerden çıkıyor. <gülüyor> <gülüyor> Aşkın Pro da... profil linkini atsana Mert. Köpürt beni Pakize. Bunu asla unutma. Ben şiddete eğilimliyim. Eğilimler, eğilimler, kafamın içinde eğilimler. Eğilimler, eğilimler, kafamın içinde eğilimler. Look at me now, look at me now, oh. oh. Bu çocuk var ya tek yumrukla amel defterimi kapatır benim ha. I'm getting paper, look at me now, oh. Look at me now, yo. Leg out. Yo, Maruki, yo. Ben etkilendim. O ne lan? Oğlum boş yerler kalmış. Merhaba bu, bu video keşfede düşene kadar ağlayarak video atacağım çünkü çok yani bok gibi her şey. O yüzden lütfen gidip beni takip eder misin? Ya bisiklet gitti. Yok artık. Ya takipçisi de benim bu kadar kötüsü. <laughs> Merhaba. Bu, bu video keşfetti. Düşene kadar ağlayarak. Bu arada kızlar böyle rol yapabiliyor bak. Görüyor musun? Rol bu ha. O bak şu mimik ve ağlama sesi TikTok bittikten sonra normale dönüyor. Çok ciddiyim bak. Çok güzel yapabiliyorlar ya bu RP'leri. Yani sıkıştığı yerde kadın hemen bu moda geçiyor ya. Sen de böyle kendini suçlu hissediyorsun. Mükemmel özellik. Video atacağım çünkü çok... Ha, gerçekten beni sevdiğini düşünüyordum. Ama bu saatten sonra... Hayır asla. Asla tamam. Bak içeri git. İçeride böyle yüzü değişecek onun böyle. <laughs> Olacak. Net. Yani bok gibi her şey. O yüzden lütfen gidip beni takip eder misiniz? Hesabıma girip. Bu arada makara geçmiş de olabilir kızın günahını almayalım. Çünkü hesabımı kapattı Instagram ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve her şeyim gitti yani. Her şeyim gitti. O yüzden lütfen beni takip eder misiniz Instagram'dan? teşekkür ederim. Abla ne yaptın? Squat'ı sen mi buldun? Keşfettin? <laughs> akleden hakkını veriyor aslan yeter arkadaşlar en sevdiğim en sevdiğim şey kuru yemiş Bayılıyorum. Şu lollipop'un adını Bir daha izle ablaları. Ne yapacağım bir daha izleyeyim? Bilen var mı? he Şu lollipop'un adını sen yoruma yazabilir misiniz? Lollipop'un adını. Lollipop ne abim? <laughs> Oo soslu soslu. Bir şey diyeceğim. Herkes bu efekte güzel olur. Ben niye uzaylıya benzerim? Bu rengi de deneyeyim. Abi uzaylıya benzerim. Jo na dona yo jane delas jo na والله yo jane Yine mi güzelim ya Kapat kapat çekemeyenler vardır <laughs> Götünüz ayrı, başınız ayrı oynuyor. Bu işin sonunda Nobel yok, pamuk var ha. Bu sodayı Amerikalılar patlatsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama Türk'ün Türk'ü şimdi bunun içinden geçecek, iyi izle. Bu çocuğun adı neydi? Bunun bir tane videosuna denk gelmiştim geçen gün. Adı neydi onun? Merhaba arkadaşlar. The Base kanalına hoş geldiniz. Çok uzun zamandır sosyal medyada konu olan, gündem olan, insanların meraklı beklediği bir... Bu YouTube'daki birbirine boks maçı Teklifleri ne zaman bitecek acaba? Normalde arkamda görmüş olduğum... Kurgu! <laughs> hadi canım! Sahnede. <laughs> hayırdır? Dedi hayırdır oğlum falan filan dedi. Ondan sonra ben dedi... Ben... Dizli şey... Oğlum bu ikisi arkadaş değiller mi zaten? Teklifi gelse kabul ederse ben adı şerefsiz evladım. Ya! Ben prestijime her zaman önem veren bir insanım anladın mı? Sizin gibi aman akım gitmiş ikinci üçüncü sınıf kırık fenomenlerle bir dizi çekiyorsun. Sanıyorsunuz ki bir şey olacak. Sen bana çıktın insanların karşısında dedin ki ben bu maçı çıkacağım sana elimi <laughs> çok Bunları öksürüyorum ya. Niye ya Rick burada abi Rick kaçmıyor. Ben de buradayım kaçmıyorum. Sözleşmem bittiği zaman ben köküne kadar buradayım abi. Bu maç olacak. Bak burada bu... Mesela şunu niye demiyorsun? Kendini gün sonra, sonra... Olmuyor. Böyle şişirerek ya, olmuyor kendini. Ya, bu işler kendini ya, şişirerek, bak. olmuyor. Bu işler bak. böyle... Pompa gibi kendini şişirerek olmuyor dostum bu işler Onu maça işler çıkmadan göremez işi. abi Onu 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 Bu işler onu, onu, cesaret, onu, maça bu cesaret maça şey. çıkama, sen onu, bu işler Sen şu ringe çıktığında Sen maça ringe Sen şu ringe çıktığında Sen şu ringe çıktığında Sen Madem şimdi benim şimrunu vurmak istiyorsun bana tamam mı? Bana şimrunu vurmak istiyorsun size... ya. Gel o zaman şuraya before çık. Before. Bak. Bak, gel o zaman otur, şuraya çık. Adam, bak. Otur. Bak. Otur. bak gel o zaman şuraya çık diyorum. Madem şimrunu vurmak istiyorsun bana. Madem şimrunu vurmak istiyorsun. Otur. otur Gel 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 dur dur Neymiş biz mahallemizdeki kızlara laf attırılmışız. Neymiş biz mahallemizdeki kızları koruyamazmışız. <laughs> Siz de bunu iddia Bizim gibi namuslu hareketler burada duruyor. Siz benim kere sonunda duran nasıl laf edebiliyorsunuz? Eyvancım buyur. Sabet doyat oğlum. Uğraşma benimle. Yere. D <gülüyor> <gülüyor> Abi bu nasıl bir yaratıcılıktır ya? Oğlum direkt gaye sökmen ajansı aldırmak da. <laughs> ya, işte gördün mü? Yumruk ulaşmadan darbe yediren tek adam. Yeah. Ah. I got <apan AM2> Man... Bana bak lan kapçı kazlı. <laughs> Ez deli deli ne güzel söyledim öyle. Şimdi çıkmış demişsin yani benim için. Siz ateş istersiniz. Biz de cehennem <laughs> <Signiplik> olur geliriz. Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda somuz ses Baba işte tam bir Saru Mahallesi. Siz ateş istersiniz

Herkes gider, kardeş kalır. Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta her... Reis! Baba selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? lan size. Şimdi uzun süredir bir vardım bir yoktum. Bir oldum bir mesela. Bundan sonra sürekli buradayım Allah'ın her gün video atacağız. Güzel şeyler yapacağız. Tekrar buradayız. Arkadaki arkadaş ne Olmay abi? Bomba gibi geliyoruz baba. <laughs> Utku telefonu yapayım bir TikTok. Yapsana lan. Yapsana oğlum. Çok güzel olmaz mı? Kim Klaf lan? alakası yok. Çok iyi olmaz mı? Millet kendi emekleriyle çekiyor. En azından cuk oturur. Hayır hayır server'ın telefonunu Almira. Biz bomba gibi geliyoruz baba. <laughs> Seviyorsan seviyorum ve zamanımı harcama ümünü çıkarım ha. Ümünü çıkarım. Kendine gel. Türkiye'nin kızları, Türkiye'nin kızları. Türkiye kızı? Ha? Sen nasıl beni kontrol Mahkum edilmeyecek kadar değerli, serbest. Kardeşim benim. Bırakılmayacak kadar tehlikeliyiz. Çünkü biz Urfa'lıyız.